Kur'an'ın bir ayeti kerimesinde Allah buyurur ki, göklerde ve yerde tüm canlıları öldürecekmiş Allah, kıyamet öncesi en son Azrail aleyhisselam kalacak. Azrail aleyhisselamın da canını aldıktan sonra göklerde ve yerde nefes alan canlı bir tek varlık kalmadığı bir ortamda Allah bir soru soracak. Limenil mulkul yevm. Mülk kimin bugün? Hakimiyet kimin bugün? İktidar kimin bugün? Söz hakkı kimin bugün? Yetki ve saltanat kimin bugün? Cevap verecek kimse yok ki. Herkes ölmüş. Hani nerede o? Biz istedik mi asarız. Biz istedik mi keseriz. Biz istersek kestiririz. Biz istersek açtırırız. Biz istersek nefes alışverişinize bile izin vermeyiz. Biz istersek adımlarınızı bile kontrol ederiz diyen, egemenlik yetkisi, hakimiyet yetkisi bizdedir diyen insanlardan bir tanesi kalkıp da cevap verse ya, herkes ölmüş, herkes bitmiş. Allah soru soruyor. Mülk kimin bugün? Egemenlik kimin bugün? Saltanat kimin bugün? Cevap verecek kimse olmayınca Allah bizzat kendisi cevap veriyor. Lillahil vahidil kahhar. Bugün mülk, bugün iktidar, bugün söz hakkı, bugün yetki, bugün egemenlik kahhar olan, tek olan, dostlarını ödüllendirmeye, düşmanlarından da intikam almaya kadir olan Allah'ındır diye Allah bizzat kendisi cevap verecek. Bakın, dikkat ederseniz Allah dünya mülkiyetini kitabında çok fazla gündeme getirmez. Ahirette mülk benimdir der, ahirette egemen benim der, o gün söz hakkı benim der ama dünyadaki hakimiyetini, dünyadaki mülkiyetini kitabında Allah çokça gündeme getirmiyor. Sebep? Bir anlamda dünya bizimdir diyenlere, bu hayat bizimdir diyenlere, istediğimiz gibi bir hayat yaşarız kime ne diyenlere sanki Allah fırsat veriyor. Buyurun yapacağınızı yapın. Sanki Allah onlara fırsat veriyor. Zavallı insanlar, sonlu oluşlarını, ölümlü oluşlarını, zavallı, aciz oluşlarını unutuyorlar da bu hayat bizimdir, bu mülk bizimdir, biz dilediğimiz gibi bir hayat yaşarız, kimse bizi bağlamaz demeye çalışıyorlar. Peki soralım Allah için kendi kendimize. Gerçekten biz mülkün sahibi miyiz? Gerçekten bu hayat bizim mi? Eğer bu hayat bizim olsaydı, bu mülk bizim olsaydı, sahip olanlar sahip olduklarını asla kaybetmezler.
Bakın, bir depremle, bir sel felaketiyle, bir kıtlıkla, bir helak yasasıyla ya o mallar, mülkler bizi terk edip gidiyorlar ya da bir ölümle biz onları terk edip gidiyoruz, değil mi? Böyle ikili bir oyunun içindeyiz şu anda. Söyleyin Allah aşkına, şu hayat benim olsaydı, şu sakallarımın ağarmasına izin verir miydim? Şu hayat benim olsaydı yaşlanmaya izin verir miydim? Eğer bu hayatın sahibi ben olsaydım, şu mülkün sahibi, şu gençliğin sahibi, şu zindeliğin sahibi ben olsaydım, adım adım ölüme gitmeye çare bulurdum. Ölmezdim, bu mülkü kaybetmezdim. Ama işte görüyoruz ki bizim dışımızda bir varlık, Rabbimiz mülke egemendir. Biz sadece onun kulları, köleleriyiz. Biz zaten mülküz, malik Allah'tır ve mülkün malikle ilişkisi tıpkı bir kölenin efendisine ilişkisine benzer. İşte bakın Rabbimiz buyuruyor ki El mulku yevme izin lillah. O gün mülk Allah'ındır. O gün egemenlik yetkisi Allah'a aittir.